Çorum'da tinercilerin yaktığı iddia edilen ahşap bir bina alev alev yandı. İtfaiye ekipleri bitişikteki evde birilerinin olma ihtimali üzerine kapıyı kırarak içeriye girdi.
Aradım aradım.
Olay Gülabibey Mahallesi Harmanlar 2. Sokak'ta saat 16 sıralarında meydana geldi. İddiaya göre tinercilerin kaldığı ahşap evde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevleri gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, 112 ve polis ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederek yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından yangını kontrol altına aldı. Binada hasara neden olan yangının çıkış nedeni ve hasar tespitiyle ilgili çalışma başlatıldı. Mahalle sakinleri madde bağımlısı gençlerin eski binayı kullandıklarını iddia etti.
Arkadaş içeriye girdi arkadaş. Neden yakıyorsunuz? Günah değil mi?
Burada içeri kim girmiş?
Yerin yoksa yat, ye, iç, git. Tinerciler girmiş belli şu arka taraftan beri. Girdiği belli yani şansın girdiği belli. Ama niye yakıyor?
Tüneller yakmışlar belli zaten hep
O kameradan belli
Ateş
tünel koktu.
geçen giriyordu buraya pizza.
niye bırakıyor?
O kameradan belli.
Yazık günah değil mi?
Var var caminin kamera var geçen geliyorlar.
Yattın kalktın yedin içtin tamam. Niye ateş bırakıyor?
Bunlar biri girenler.
Niye yakıp da gidiyor? Günah değil mi ya?
Yazık günah.
Allah Allah.
O bilir, sen de bilirsin girenler oğlum, sen de bilirsin.
Fazla gelmiyor zaten abi buraya. Ara sıra geliyor.
Arası geliyor gidiyor.
İyi geceler.
Ne oldu ya?
Elimizde ne var? Elimizde şey var. Holigan. Ver onu bana, holiganı bana. Abi diğer taraftan geçiş var. Holiganı bana ver, holiganı bana ver. Siz kolu açın. Hemen buradan bir kol, buradan bir kol.
Çek, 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 çek hemen hadi.
Ekle bir tane daha ekle. Tek iki orta, iki de ile gel.
Çek.
Sen buranın sahibini tanıyor musun abi? Kim buranın sahibi?
Buranın sahibi de oğlunun yanında duruyor. Bir yaşlı teyze de.
Çorum'da mı?
Burada duran var mıydı
Telefon numarası falan var mı?
Yok ki onun bizde.
Öyle mi? Yok. Söylesek de bir söylesek ya.
Arada sırada gelen giden oluyor.
He?
Gelin alsın ondan sonra.
Kalktınız mı? Orada beklediniz mi? Yeter mi canım?
Ya suyu versene de arkadaşım, versene de suyu.
Ekle oradan, buradan ekliyoruz. Geç.
Çabuk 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 çabuk.
Ne eklediniz mi oraya? Geç oğlum, ne yapıyorsunuz lan? Oraya ekleyin tamam ha. Onu götür Musab. Musab. 38'e ekle onu, 38'e. Ben buna ekleyin.
Tamam 38'e hadi 38'e.
Bak bir ucunu 38'e götürseniz oğlum.
Ekleyin dedim yani. İki olsun dedim ya. Tamam ekleyin hadi. Biz birden gidiyoruz oğlum. Ekle kapıyı Gürkan. Temiz hava cihazı kimde var? Bende var. Şeyde kapıyı açtım ben Gürkan. Oradan da girebilirsin. Ver suyunu 38 ver suyunu.
Ya suyu da buraya yamuk şuraya götür şurayı ya.
Geri çekilin.
Tamam ya.